Konuşmuyor musun? Bu sefer karavanla gitmiyoruz, trenle gidiyoruz. Önce Ankara'ya.
Bizim şeyler nerede?
Ona dokunmayalım, o benim.
Ona dokunmuyorum da.
Biz şimdi Ankara'ya geldik. Buradan Erzurum'a gideceğiz. Orada Palandöken'de ineceğiz trenden. Ee, sonra da Kars'a geçeceğiz. Aslında Doğu Ekspresi'nin yataksız haline bineceğiz. Fakat Ankara'ya indikten sonra hemen e, trene binemiyoruz. Çünkü e, saat altıda kalkıyormuş. Günde bir kere mi ne var seferleri. Şimdi onu bekliyoruz. Gar çok güzelmiş. Garı çok beğendik. Doğu Ekspresi trenimize doğru gidiyoruz. Ya bayağı geç, arada fark var. Şimdi biz biri on geçe falan geldik. on yedi elli beşte kalkacak diğeri. Doğu Ekspresi olan. Bayağı bir oyalandık. Yarı uyur vaziyette. <laughs> Tarihi tren garının dışarıdan görünüşü de bu şekilde. Doğu Ekspresi turları buradan kalkıyormuş. <laughs> Kalkıyor galiba tur. Evet. Şu an vagon tamamen boş. Vagon kapattım bize. <laughs> Gayet güzel gözüküyor ya. Böyle camlar falan büyük. Geldiğimiz şeye göre ve koltuklar da bayağı bir geniş. Güzel.
Kapı açılınca uyku gelmeyeceksiniz.
Bakalım işte bavul yerleri falan. Gayet güzel. E yirmi, yirmi altı saat mi yirmi dört saat mi sürecek? Geniş olması çok güzel oldu.
Bizim kompartman daha soğuk yalnız.
Evet, biz ilk vagonu geçtik, ikinci vagonu geçtik.
Neyse daha iyi.
Üçüncü vagonu geçiyoruz. Aç bakalım. Sakin ol. Dördüncü vagonu geçiyoruz. Beşi geçtik.
Burası kuşetli bölümü.
Açıyorsun, yatıyorsun.
Ha, bunları açıp yatıyorsunuz. Burada da işte
Camlar açılmıyor ama.
küçük bir masamız var. Şöyle. Ay güzel aslında ya. Otur bakalım.
Şirin şirin.
Küçülteyim bakayım ben burayı. Şöyle daha iyi gözükecek. Çekilirsen.
Ben geçeyim o zaman.
Evet. Karşılıklı yatak ve koltuklar. Yolculuğumuzun sonuna geldik. Bütün vagonları çektik. Bu da Mustafa Kemal Atatürk'ün yurt gezilerini yaptığı vagonmuş, böyle anısı, anısına bırakmışlar. Böyle jestleri severiz. Ay bayılacağız şimdi buradan. Çok havasız. Az önce lavaboya gittik. Yani bütün lavabolara gitmek zorunda kaldık. Çünkü hepsi gerçekten çok pisti. Sonra görevliyle konuştu eşim falan. Ee, önem vermediklerini söyleyip kenara çekildi yani. Kimsenin temizlik yapmadığını söyledi. Ay gerçekten midem bulandı yani. Temizlik sıfır. Sıfır, sıfır, sıfır. Bu kadar söylüyorum. Kafeteryaya gidelim dedik. Hem bir şeyler içeriz hem de bir şeyler yeriz diye düşündük. Pek isteğim yok ama hijyenden <laughs> dolayı. Geldik şimdi. Biz birinci kompartmandayız. Buraya gelene kadar bayağı bir yol oluyor ama e, hem de size yürüyüş oluyor. Bir şeyler hazırladık. Çay bekliyorum şimdi Doğan'ın almasını.
Yapsak çok güzel olurdu. Isıtsak, ısıtırsak güzel olurdu.
Isıtmazlar herhalde ya.
Hadi bakalım göbek atalım.
<laughs> Hiçbir şey gözükmüyor tabii şu an. Yemekhanenin havalandırması çok iyi. Bence sabaha kadar burada takılınabilir yani. Çünkü
Kardeş, şu çayı içmeden trene binemiyorum.
bütün kompartmanlar <laughs> tamamen dolu olduğu için e, bence klima olmalıydı ya da bir hava sirkülasyonu olacak.
Bu çay kardeş. Sağ ol. Sen de.
Biz tabletimizi de getirmiştik. Bugün pazar. Bizim en sevdiğimiz dizi var. Bunsuz hareket edemiyoruz. Yargı ekibi bizi duyun.
Biz uyuduk, uyandık. Hala gidiyoruz, hala yoldayız ve hala yedi saat yolumuz var. Bitmiyor. Müze mi varmış? Erzincan durağındayız şimdi. Artık attık dışarı kendimizi, ne mont giydik ne bir şey. Bunaldım, bunaldım. Saat bir, hala yolculuk devam ediyor. İki saat, iki saat kadar sonra bitmesini tahmin ediyorum. Manzaramız da böyle. Gülüyordum az önce çünkü Doğan'ı oraya attım. Oradan bana hareketler yapıyordu. Şöyle güzel çekeyim seni.
Güzel geçiyor, keyifli. Korkusuzca, şefkatle, sevgiyle, hareketle, uykuyla,
Uyudun bayağı. Oh. Manzarayla.
siesta yapa yapa gidiyoruz işte.
Hı.
Manzara eşliğinde.
Oh. Yolculuğumuz sonunda bitti. Biz de bittik. Şimdi güzel bir yemek yemeye gidelim.
Hmm.
Sarkıtlara bakın. Bu güzel manzarada güzel güzel ailemizle kahvaltı yapıyoruz. Doğan gene şey yiyor, tost yiyor. <laughs> Teyzem gene bir şeyler düşürmüş.
Ben yine bir şeyler düşürdüm.
Oh. <laughs> Afiyet olsun. Açarım canım. Çok mu kötü? Etrafa bak, boş ver. Ay, minicik ayakları var bir de bunların. Basıyorlar oralara.
Anne gidiyor musun? <laughs> Yo biz yürürüz. Ya teyze bin bin hadi.
Yorar sizi, siz bilirsiniz. Arkaya ya da buraya siz bilirsiniz. Hanımefendi. Yo yo buraya buraya.
Çekiyorum. Hadi iyi eğlenceler. Onlar ne güzel kayak motoruyla gitti valla. Biz tabana kuvvet yürüyoruz. <laughs> Rüzgardan dolayı sadece şu acemi pistinde çalışıyorlar herhalde. Askeriyeye doğru gidiyoruz biz de. Uh.
Bize de attı. Harika.
Hayır, sen bindin ya az önce motor.
Çok süper.
<laughs> Eğlendiniz mi?
Ay hem nasıl yani? Bayıldım, bayıldım.
Ay, çok komikti, arkanızdan baktım.
Keşke, keşke bir daha yapabilme şansım olsun.
Belki inerken yine yaparız.
İnerken sen, sen niye gelmedin peki?
Yaparsınız daha doğrusu, biz yürüdük. Siz yürüyün dedi adam.
Ha, sizi genç gördü ya ondan şekerim.
Evet. Doğan da tipiye karşı direnmeye çalışıyor.
Baksana. Dağlara bak.
Tam gözükmese de şu an tipi var yani.
Karsı koçum.
Duruyor yani ha. Böyle yerinde duruyor.
Bir yüzünü görelim.
Gel bakayım. Gel bakalım gel. Gel gel gel. Gel sen.
Kameralardan utanıyormuş.
Kamera. Çekme çekme kardeşim, çökme. Çökme, çökme kardeşim.
Haydi kızlar, ha gayret. Ha gayret. <laughs> Aha. Az kaldı.
Hala nereden çıktı? Ta şeye kadar, Poznan'a kadar non stop geldik.
Neredeyiz aşkım?
Benzin bitti ve tuvalete gittik.
Neredeyiz aşkım? Buradayız aşkım.
Jandarma kampı. Güzel.
Palandöken'in jandarma kampı.
Falan
Palandöken'deyiz. Kahvelerimizle.
Çok seviyoruz burayı Acun abi.
Kahvelerimizle.
Almanya'dan geldim. Bak yapacağım.
Style. Style is the answer to everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing. To do a dangerous thing with style is what I call art.
No, you go in there for for pray. Yeah. So from here, Istanbul.
Where are you from? Bakalım oltu taşlarına. Alabildiğine tesbih ha? Çok güzel bir dokusu var buranın da.
Yalnız e, kapalı ya kar, kaya parkı. Herkes buralarda.
Evet. O yüzden yoğunluk var. Yani yoğunluk da bu. <laughs>
Şimdi
Sislerin arkasından güzel duruyor.
güzel tarihi bir yapı.
Gerçekten güzelmiş mimarisi. Evet.
Kongre binası.
Ezmeyi sen nasıl yapıyorsun? Soğan olmuyormuş. Ezme soğansız olur mu?
Efendim buyurun hazırlayın.
Evet. Böyle mi yeniyormuş şimdi? Biraz yağları var.
Lavaşını kapat, üstüne çek.
Öyle mi?
Ay, daha öyle daha kolay çekersin.
Bilmiyorum ki. Nasıl oluyor?
Kapat lavaşı. İşte bu.
Okey.
O parçayı unutmayın.
Aa, o da parasıdır. Paralıdır.
Afiyet olsun.
Ya arkadaşlar bu kadar keyifli bir durum olur mu? Ejder'in çıktık ta tepesine, güzel bir odamız, suite odamız ve ben oradan gittim aldım bir tane küçüklerden. <laughs> İşte budur yani.
Doğal buz.
Doğal buz. Koyacağız güzel beyler ve zencefilimizi. Oh. Ondan sonra katkı maddesini, katkı maddesini koyalım. İşte budur. Haydi bakalım. İyi akşamlar.